Merhaba sevgili UmutSen takipçileri. Bugün aslında iki Kasım e, günü öğretmenlerin yurt çapında gerçekleştirdikleri iş bırakma eylemini konuşmak üzere Eğitim Sen Kocaeli Şube Başkanı Süpi Yıldırım'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, teşekkürler. Hocam öncelikle şunu sormak istiyorum size. Evet, dün bir iş bırakma eylemi gerçekleşti ama bu hangi taleple gerçekleşti? Öğret- Öğretmenlik Meslek Kanunu'na dair e, ne itirazları var öğretmenlerin? Birazcık bunu dinleyebilir miyiz sizden?
Ee, dünkü eylemlerimiz, yani Türkiye çapında Kocaeli'de de yaptığımız eylemlerimiz Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı yapılan bir eylemdi.
Hı hı.
Öğretmenlik Meslek Kanunu hazırlanırken e, biz şöyle düşünmüştük aslında. Hani öğretmenler arasında var olan e, statü farklılık, farklılıklarını da giderecek, öğretmenlerin e, toplumdaki yerini, e, gelirlerini e, gündem alacak, öğretmenlik mesleğini geliştirecek bir yasa olarak e, düşünmüştük.
Hı hı.
Ancak bunun yerine zaten var olan uzman öğret, e, e, ücretli öğretmenlik, sözleşmeli öğretmenlik, öğretmen, bunlara bir de ek olarak uzman öğretmen ve baş öğretmen e, lik eklendi ve öğretmenleri bölmeye, ayrıştırmaya yönelik, ileride bizim öğretmenler odalarımızda, e, okullarımızda çalışma barışımızı bozacak bir e, bizce ucube bir öğretmenlik meslek kanunu hazırlandı.
Hı hı.
E, bizim sorunlarımızı çözmek yerine sorunlarımızı daha da derinleştiren, daha da çoğaltan bir yerden bir meslek kanunu hazırlandı. Tabii ki bu meslek kanunu hazırlanırken de eğitim emekçilerine ve eğitim emekçilerinin örgütlerine sorulmadan hazırlandı.
Hı hı.
E, her zaman olduğu gibi işte biz yaptık olduğu mantığıyla e, kapsamayan, hiçbir hakkımızı geliştirmeyen, e, daha da kötüye götüren bir meslek kanunu hazırlandı. Buna karşı biz Eğitim Sen olarak bu kanun ilk gündeme geldiği günden bu yana diğer sendikalara çağrılar yaptık. Yazılar yazdık, telefonlar ettik. Ama e, ne yazık ki olumlu yanıtlar alamadık. Biz e, kendimiz bir şeyler yapmaya, Eğitim Sen olarak, kendimiz dediğim Eğitim Sen olarak bir şeyler yapmaya çalıştık. Yaptık da, meclise yürüdük.
Hı
Sonra bakanlık önünde basın açıklaması yaptık. Sonra topladığımız imzaları meclise ilettik. Ee, daha sonra Ankara'da merkezi bir eylem yaptık. Örneğin Kocaeli'de, Kocaeli Eğitim Sen Şubesi olarak on dört defa Öğretmenlik Meslek Kanunu'yla ilgili alanda basın açıklaması yaptık. Yani e, şubede değil, alanda basın açıklaması yaptık.
Hı hı.
Ama e, Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerin sorunlarına kulaklarını tıkamış durumda. Öğretmenlerin e, dillendirdikleri sorunlarını falan kesinlikle görmeyen bir yerden e, bir meslek kanunu, işte bunun da on dokuz Kasım'da sınavı var. E, buna karşı da e, yine yaptığımız çağrılara karşılık gelmeyince biz bu çağrılarımızı sosyal medya mecralarında paylaştık.
Hı hı.
Ondan sonra da tabandan doğru e, sendikalı, sendikasız e, bir baskı oluştu ve on dört Ekim'de on iki sendika, ilk on iki sendika bir araya geldi. Bir dizi eylem kararı aldılar. Örneğin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizinde kokart takma, e, yine yirmi altısında öğretmenler odalarımızda birinci teneffüslerde falan işte ortak bildirinin okunması ve e, iki Kasım'a kadar sınav iptal edilmese iş bırakacağımızı deklar eden bir açıklama yapıldı.
Hı hı.
E, ve biz bu eylemlilik sürecini gerçekleştirdik. iki Kasım'a geldiğimizde de öğretmenlik e, sınav iptal edilmeyince, öğretmenlik meslek kanununa dair sınav, e, ka, kariyer basamaklarına dair sınav iptal edilmeyince e, iş bırakma eylemi gerçekleştirdik. Daha sonra da bu on iki sendikaya Türkiye genelinde iki sendika daha katıldı. E, şu an sendika e, iki Kasım'da birlikte bir araya gelerek bir e, tepki vermiş oldular.
Hı hı.
E,
Evet.
bence de eylemler güzeldi. Türkiye genelinde de belki sizler de izlemişsinizdir. E, sosyal medyadan izlemişsinizdir.
Evet.
Uzun süreden bu yana e, Türkiye'de yapılan e, en canlı, en dinamik eylemler yapıldı. Önce isterseniz Kocaeli'den küçük bir şey vereyim. Kocaeli hakkında bilgi.
Evet, aslında birazcık iki Kasım'ı konuşalım istiyorum. Dediğiniz gibi aslında Öğretmenlik Meslek Kanunu hem aslında öğretmenlere sorulmadan yapılan, hem onları sürekli bir şekilde rekabet etmeye zorlayan, hem, e, dediğiniz gibi iş barışını bozan birçok, e, madde barındırıyor ve aylardır aslında biz de yakından takip ediyoruz. Eğitim Sen başta olmak üzere, e, hiçbir öğretmen, e, bu yasayı istemiyor, e, gördüğümüz kadarıyla. Fakat bu talep, e, bir şekilde görmezden geliniyor sizin de söylediğiniz gibi. En son iki Kasım'da yurdun dört bir tarafında gerçekten çok da güzel görüntüler oluşturacak şekilde Eğitim Sen'li öğretmenler, e, alanlara çıktılar. İsterseniz önce Kocaeli ile başlayalım. Nasıldı, nasıl gelişti, e, nasıl ilerledi iki Kasım? Sonrasında, e, öğretmenlerin motivasyonları nasıldı bu eylemi yaptıktan sonra? Sonrasında da yurt çapında bir değerlendirme yaparsak çok sevinirim.
E, Kocaeli'de dört sendika, yani Kocaeli'de şubesi olan veya örgütlüğü bulunan dört sendika bir araya geldik.
Hı hı.
E, bunlar işte Eğitim Sen, Eğitim İş, Hürriyetçi Eğitim Sen ve Eştaklar Sendikası olmak üzere. E, buradaki birlikteliği, yani birçok ilde bu gerçekleştirilemedi ama Kocaeli'de bu birlikteliği de bozmamak adına aslında çok da kibar, nazik bir şekilde toplantılar yaptık. Ee, biz Eğitim Sen olarak, Kocaeli Eğitim Sen Şubesi olarak Kocaeli'deki okullarımızın yüzde seksenini gezdik.
Hı hı.
Yüzde seksenini gezdik ve çağrılarımızı yaptık. Bu çağrılarımızı yaparken de e, yani başka sendikalar üzerinden, başka sendikaların eleştirileri üzerinden değil, biz kendi yaptıklarımızı, öğretmenlik meslek kanunu anlattık. Mesleki anlamdaki kayıplarımızı ve ileride doğabilecek sıkıntıları anlatarak e, bir çalışma yaptık. E, sekiz on günlük sürede arkadaşlarımızın örgütlenme komisyonumuzun da e, yoğun çabalarıyla, yürütme kurulumuzdaki arkadaşlarımızın yoğun çabalarıyla Kocaeli'deki okulların yüzde seksenini gezdik. Tabii ki bunun eyleme de yansıması Eğitim Sen açısından e, çok da güzel oldu. Ayrıca e, diğer sendikalarla görüşmelerimizde de zaten hani Eğitim Sen'in yıllardan bu yana bir eylem deneyimi var. Karşı duruş deneyimi var, dik duruş deneyimi var. Diğer sendikaların pek eylem deneyimi olmadığından dolayı e, Eğitim Sen'in biraz da şeyleri, önerileri hep oralarda gündeme alındı. Zaten Kocaeli'de e, içeriklere baktığımızda, sloganların içeriğine, müziklerin içeriğine, atılan sloganlara ve konuşmanın içeriğine baktığımızda e, ağırlıklı olarak Eğitim Sen'i zaten e, orada bulunan arkadaşlarımızın hepsi de Eğitim Sen'in ağırlığını hissetmişlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Katılım olarak bizim Kocaeli'de e, dokuz yüz seksen üyemiz var. dokuz yüz seksen üyemizin yak, e, şöyle tahmin ediyoruz, tam sayıları henüz almadık. Ama e, dokuz yüzden fazla arkadaşımızın katıldığını e, tahmin ediyoruz. Aynı zamanda da alanda da alanda da yedi yüz yirmiyi geçkin bir arkadaşımız vardı. Eğitim Sen'in arkadaşımız vardı.
Hı hı.
Bu anlamda da diğer sendikalardan da katılım, Hürriyetçi Eğitim Sen'den, işte e, Eştaklar Sendikası'ndan, Eğitim İş'ten katılımcılar vardı. Yani alanın neredeyse yarıdan daha fazlasını Eğitim Sen'in arkadaşlarımız e, oluşturuyorlardı ve e, onun dışında da yani eylemdeki heyecan çok güzeldi. Uzun süreden bu yana benim yaptığımız eylemlerde falan çok da fazla hissedemediğimiz o heyecan, o dinamik e, şey çok güzeldi.
Hı.
Arkadaşlarımız oradan ayrılırken de hem bizim üyelerimiz, Eğitim Sen üyeleri e, ki bizim üyelerimizin dışında da Eğitim İş üyeleri, Eşit Haklar Sendikası'nın üyeleri, Hürriyetçi Eğitim Sen-, Sendikası'nın üyeleri gelip hepsi tebrik ederek işte birlikteliğin çok güzel olduğunu, çok güzel bir eylem olduğunu falan e, dile getirdiler. Bu anlamda da Kocaeli'de yapılan e, iş bırakma eylemi hem iş bırakma olarak hem de alan eylemi olarak başarılı geçti diyebiliriz.
Hı hı.
Türkiye genelinde de Eğitim Sen açısından baktığımızda e, seksen bir ilin hepsinde Eğitim Sen'li arkadaşlarımız iş bıraktılar.
Evet.
Birçok e, bazı illerde yürüyüş yapıldı. Bazı illerde yürüyüş yapılmasına izin verilmedi. Örneğin e, Giresun'da izin verilmedi, Aydın'da izin verilmedi. İstanbul'da yürüyüşe Milli Eğitim Bakan e, Müdürlüğü önüne yürünmesine izin verilmedi.
Hı hı.
İstanbul arkadaşımız gözaltına alındı, sonra tekrar serbest bırakıldılar. Ee, örneğin Siirt'te hiç e, şeyden çıkarmadılar. E, şubeden çıkarmadılar arkadaşlarımız. Siirt'te bir belli süre e, gösteri e, yapma yasağı varmış. O yüzden arkadaşlarımız e, şube binasında yaptılar açıklamayı. Ama onun dışında da illere baktığımızda da zaten genel görünümüne de baktığımızda e, Eğitim Sen'in e, yine o m, dinamik, güçlü, sağlam duruşlu yapısını e, onları görebiliyoruz. Bizim açımızdan, Eğitim Sen açısından gerçekten çok verimli geçen bir süreç oldu. Sadece biz Kocaeli'de değil, uzun süreden belki biz e, daha önce de bir iş yerlerimizi zaten e, sürekli geziyorduk. E, ama biraz daha hızlandır, hızlandırarak üyelerimizle yüz yüze gelme olanağını bulduk.
Hı hı.
Üyelerimizde, üyelerimizle bir yüz yüze gelme olanağını bulduk. Hakeza diğer illerimizde de öyle, diğer şubelerimizde de öyle. Diğer şubelerimizde de arkadaşlarımız yoğun bir şekilde iş yeri ziyaretleri yaptılar. Üyelerimizde tekrar e, o zayıflayan belki bu şeyden sonra ilk on Ekim e, patlamasıyla başlayan insanların sokağa çıkmaktan işte çekindiği dönemler, onun arkasından on beş Temmuz işte haksız hukuksuz yere e, arkadaşlarımızın görevlerinden uzaklaştırılmaları, K H K'larla görevlerinden uzaklaştırılmaları falan. Burada biraz e, baktığımızda biraz geriye çekilme var gibi e, duruyordu ki bunu da hepimiz kabul ediyorduk, vardı. Ama iki Kasım eyleminde gördük ki tekrar Eğitim Sen o eski dinamik yapısına, arkadaşlarımızın, kadrolarımızın tekrar alanlara çıktığı e, ki bunu şeyde de gördük. Biz iş yeri temsil, e, örgütlenme komisyonumuzla okul gezileri düzenlediğimizde daha önceki gezilerimizde çok fazla arkadaşımız katılamıyordu örgütlenme gezilerine.
Hı hı.
Ama bu dönem daha fazla arkadaşımız örgütlenme faaliyetlerine katıldılar örgütlenme komisyonumuz aracılığıyla. Bu anlamda da bizim için önümüzdeki dönem için çok umut verici diye değerlendiriyorum. Sadece bunu Kocaeli anlamında değil, tüm Türkiye e, anlamında söylüyorum. Ama burada gözlediğim bir şey vardı. En müthiş olan yer de Antalya'ydı.
Yani oradan arkadaşlarla görüştüğümüze göre e, son yirmi yılın en canlı, e, en güzel mitingi yapılmış orada Eğitim Sen tarafından. E, ve bu bizim için gerçekten e, bütünsel olarak baktığımızda sadece Antalya değil, Antalya, İzmir, işte tüm iller, Adana, Mersin, işte Karadeniz, Doğu, Güneydoğu, Trakya, İç Anadolu, yani hepsinde arkadaşlarımız sokaklardaydı.
Hı hı.
E, bu da bize umut veriyor. İlerisi için e, daha çok umutlandırıyor bizi. E, ve her zaman söylediğimiz gibi bu dönemki şeyin biraz da hani birlikte yapmanın da belki burada bir olumlu katkısı olmuştur. Hani on sendikanın bir araya gelmesinin de olumlu katkısı olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
E, bu hem diğer sendikalardan olan insanlara cesaret veriyor. on dört yapının bir araya gelmesi, sendikanın bir araya, bir araya gelmesi hem bizim arkadaşlarımız da e, motivasyona neden oluyor, e, oldu diye düşünüyorum bu dönem. Umarım bu birliktelik e, küçük e, sendikal çıkarlar uğruna falan e, heba edilmez e, ve önümüzdeki dönemlerde de bu birlikteliği e, sürdürebiliriz, sağlayabiliriz ve daha güzel şeylerin altına imza atarız. Daha güzel eylemlerin, daha güzel çalışmaların, birlikteliklerin altına imza atarız.
Evet, eee, dediğiniz gibi çok güzeldi görüntüler. Yani ben de dışarıdan izleyen biri olarak söyleyebilirim. Gün boyunca tüm şehirlerin tek tek videoları, eee, önümüze düştü. Hepsi gayet coşkulu, eee, öğretmenlerin yüzleri gülüyor, eee, tüm, eee, eylem videolarında. Çok güzel gözüküyordu ve, eee, biz de tebrik ederiz. Yani bu kadar büyük çapta bir eylemi yıllar sonra dediğiniz gibi, eee, yapabilmek gerçekten büyük emek isteyen, eee, bir, eee, iş. Eee, benim sorularım bu kadar Suphi Hocam. Sizin eklemek istediğiniz son olarak bir şeyler varsa alabilirim.
E, bugün genel merkez e, yürütmemizden arkadaşımızın da söylediği gibi bunu burada bitirmememiz gerekir. Tüm sendikal yapılara da e, bu bir çağrı gibi miydi bilmiyorum ama e, Arzunur hocamın konuşması.
Hı hı.
İşte iki Kasım'da grevimizi yaptık, işimizi bıraktık. Bizim işimiz bitti. Artık top hükümetle falan dememeliyiz ve bu mücadeleyi sürdürmeliyiz. Bu birleşik mücadeleyi, birlikte mücadeleyi e, sürdürebilmeliyiz. Umarım e, diğer on dört sendikada bizim gibi düşünürler ve e, bunu bir üst noktaya sıçratırız ve bu kanunu, e, bu ucube kanunu geriye çektiririz. En azından sınavı geriye çektiririz, önce çektiririz öncelikle ve Ö M K'yı E, geriye çektiririz. Biz de şunu istiyoruz, yani bütün sendikalar da bunu istiyor aslında. Bir öğretmenlik meslek kanunu olsun, biz olmasın demiyoruz.
Hı hı.
Olması da gerekiyor. Nasıl ki e, hekimlerin ya da çeşitli avukatların falan hepsinin birer kanunu var.
Tabii.
Bizim de bir öğretmenlik meslek kanunumuz olmasını istiyoruz. Ancak bu burada öğretmenlik meslek kanunu hazırlanırken ülkenin ekonomik koşulları falan hepsi göz önüne alınmalı. Çalışma koşulları, sosyal koşullar hepsi göz önüne alınmalı. Ayrıca da en çok da yararlanılması gereken şey I L O'nun ve UNESCO'nun bin dokuz yüz altmış sekiz yılında e, yayımladığı öğretmenlerin e, statüsüne dair tavsiye kararları, e, Türkiye'nin de bin dokuz yüz yetmiş altı yılında imzaladığı, oradan yararlanılarak aslında birçok ülkede, ülkede öğretmenlik meslek kanunu hazırlanırken e, oradan yararlanarak, oradan esinlenerek, oradan yararlanarak e, öğretmenlik meslek kanunu hazırlanıyor.
Hı hı.
Bizim ülkemizde de böyle bir meslek kanunu hazırlanmasını e, hepimiz çok çok istiyoruz. E, yani biz şeydeyiz, bize kanun çıkmasın demiyoruz ama böyle bir ucube kanun istemiyoruz. Bizim haklarımızı koruyan ve geliştiren, bizim aramızdaki kariyeri ortadan kaldıran, zaten var olan kariyere yeni kariyer basamakları eklemeyen, onları ortadan kaldıran, mülakatı değil liyakatı gözeten e, bir meslek kanunu istiyoruz.
Evet, çok teşekkürler Suphi Hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Eee, umarım başka bir yayında görüşürüz. Bu kez, eee, kanunun geri çekildiğine dair, eee, bir yayın yapıyor oluruz.
Görüşmek üzere.
<chuckles> Evet sevgili UmutSen takipçileri, eee, bugün, eee, Kocaeli Eğitim Sen Şube Başkanı Suphi Yıldırım'la beraberdik. Kendisiyle iki Kasım'da gerçekleşen, öğretmenler tarafından gerçekleştirilen iş bırakma eylemini ve aslında Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu neden istemediklerini ve nasıl bir kanun istediklerini konuşmuş olduk. Başka bir yayında görüşmek üzere.